Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle ilk defa bir vlog çekmek istedim. Ee, şu anda işten çıktım. Otobüs durağındayım ve otobüs bekliyorum. Ee, aslında şöyle bir kendimi de göstereyim, belki görünürüm. Şöyle. Flash yakmadım. Aslında önce bir flash yaktım falan ama böyle insanlar tipik tipik bakıyor, ulan bu kendi kendine ne konuşuyor falan filan diye. Açıkçası biraz tuhafıma gitti. Ben de o kaydı sildim, böyle bir şey yükleyeyim dedim. Zaten durakta yalnızım. Kimse yok yanımda. Oturuyorum. Şöyle reklam panolarını izliyorum. Otobüs gelene kadar. Şu an sitelerdeyim. Ankara'yı bilenler bilir. Sitelerde. Burası Selçuk Caddesi. Selçuk Caddesi'nin tam başladığı nokta. Bakalım, otobüsümüzü bekliyoruz. Ne zaman gelecek? Biraz karanlık kayıt olabilir. Kusura bakmayın. E, hava karanlık olduğu için flash'ı da yakınca insanlar tuhaf tuhaf bakıyor tabi. İş Bankası bana bakıyor. Ben İş Bankası'na bakıyorum. Otobüsümüz bu taraftan gelecek. İnşallah gelirse. Şu an saat dokuzu çeyrek geçiyor. Çıktım saat dokuzda, on beş dakikadır bekliyorum. Hala otobüs gelmedi. Bakalım kaçta gelecek. Böyle oturdum tek başıma. Bekliyorum. Bizim mağaza da şurada ileride bir yerde. Şurada park var. Parkın arkasında bir yerde. Dolmuşa da binebilirim aslında da dolmuşu ben pek sevmiyorum. Çok böyle sıkış sıkış olduğu için pek hoşuma gitmiyor. Otobüs bana daha güzel geliyor aslında. Bu arada karşılarda bir havai fişek patlıyor. Şu taraftan geliyor ses. Ama havai fişek görünmüyor. Evet, şu an durağa birisi geldi. Belki beni tuhaf tuhaf bakabilir yine bana. Belki beni tuhaf tuhaf bakabilir demiş. Hayret bir şey. Bu arada telefon çalıyor. Bir saniye. Evet. Arkadaşlar, nerede kalmıştık? Telefon çaldı. Eşim aradı. Onunla görüştüm. Duraktan biraz uzaklaştım. İnsanlar tuhaf tuhaf bakıyor.
Yani kendi kendine konuşan bir adama niye tuhaf tuhaf bakmasınlar? Saat dokuz buçuğa geldi. Hala otobüs gelmedi. Üşüdüm. Hava da biraz soğuk. Şöyle geliş yönünü de gösteriyorum size. Hatta biraz titriyor gibiyim. Elim de titriyor. Biraz telefonda sallanıyor olabilir belki. İşte öyle ya. Ezan okunuyor. Yatsı ezanı. Dolmuşlar gidiyor böyle. Arabalar gidiyor böyle. Böyle neyse artık. Tuhaf. Direğin altındayım. Kendimi de çekeyim. Şöyle. İşte. Öf. Şu otobüs beklemekten nefret ediyorum ya. Şurada dönerci var. Şurada oto aksesuarcısı Y M N garaj var. Hadi otobüs. Canım sıkıldı bekleye bekleye. Burası siteler. Hafızada yeri yok arkadaşlar. Bu arada onu bildireyim. Videoyu bir iki üç kez kesip başlatıyorum. Depolama alanı doluymuş falan. Öyle dedi cihaz. Şöyle itfaiyeyi de göstereyim size. Siteler itfaiye burası. Resmen titriyorum ya. Yok böyle bir şey. Buz gibi bir hava var şu an Ankara'da. Bir tane otobüs geçiyor ama tabii ki o benim güzergahıma giden değil. Ulus tarafına giden otobüs. Yani bizim mahalleden gelen otobüslerden bir tanesi. Benim otobüsüm buradan gelecek. Oo, dondum. Burada bir tane ne varmış? Hakkı Köse'nin itfaiye şehitlerine hayratıdır. Bir tane çeşme yaptırmışlar böyle Hakkı Köse'nin itfaiye şehitlerine hayratıdır diye. Bayağı güzel. Deneyelim, akıyor mu ya? Oo, hem de ne biçim akıyor. Güzel akıyor arkadaşlar. Şimdi buz gibidir aslında, susadım içerim ama onu içersem daha çok üşürüm. Gündüz vlogları da ilerleyen zamanlarda gelecek arkadaşlar. İzin olduğunda falan vlog çekerim ben. Kanal hakkında da ee, ufak bir duyuru yaparsam herkes için iyi olur. Herkes takipte kalsın. Çekilişler başlıyor. Oyun çekilişleri. Ayrıca yüz aboneye ulaştım. yüz abonemize, hatta şu an yüz on iki falan olmamız lazım. Herkese selam olsun. İzleyen herkese.
Bir iki gün yoğun çalışacağım. Belki videoda gelmeyebilir. Ee, ben bu videoyu muhtemelen ayın birinde, yani bir Mayıs akşamı çekiyorum ben bu vlogu. Otobüste geliyor demek isterdim ama bu bizim mahalleye giden değil ya. Tüh. Şöyle göstereyim size de. Şöyle. üç yüz doksan beş Doğantepe. Ya olamaz be. Şu an çok kızdım arkadaşlar. Çok kızdım şu an. Hala benim otobüsüm gelmedi. Herkes gitti, bir ben kaldım durakta. Şuradaki adam da tuhaf tuhaf beni izliyor. Belki görürsünüz. Yanında çocuğu var. Şöyle göstereyim. Tuhaf tuhaf bakıyor. Bir yandan da çekirdek çitliyor gıcık adam. Çatır çatır çekirdek çitleyerek beni izliyor. Oğlum git YouTube'da izle lan beni. <laughs> Hayret bir şey ya. Sarı ışık yanıp yanıp sönüyor. Gecenin bir yarısı oldu. Arkadaşlar dediğim gibi kanalda yüze ulaştık. Bu benim için kısa bir zamanda güzel bir duygu. Demek ki kendimizi sevdirdiğimiz, izlettiğimiz insanlar var ki bu sayıya kısa bir zamanda ulaştım. İnşallah böyle yüzler, yüzleri, binleri kutlarız ya. Tabii, tabii ki sizin, eee, beğenileriniz, sayfa beğenileriniz, abonelikleriniz ve de yaptığınız yorumlar, attığınız like'lar benim için çok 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 değerli. İnşallah büyük bir kanal olmaya çaba sarf edeceğiz ve de olacağız ilerleyen zamanlarda diyelim. Bu aralar dediğim gibi yoğunum. Bir iki gün video gelmeyebilir, tekrar söyleyeyim. Video çekmeye vaktim yok. Diğer arkadaşlar olmuyor, ben müsait olsam veya onlar müsait oluyor, ben evde olamıyorum gibi gibi şeyler. Ya otobüs hadi be, hadi be. Neredesin be? Hadi be. Hala gösteriyorum arkadaşlar. Güzergahı, geliş güzergahını gördüğünüz gibi yok. Ortada hiçbir şey yok. Bu saate gelmesi gerekiyordu aslında ama neden gelmedi? Bir sıkıntı mı var acaba? Onu da çözemedim. Bu arada arkamdan birkaç kişi geliyor. Bana tuhaf tuhaf bakarak geliyorlar. Yani neden böyle insanlar vlog çekenlere böyle tuhaf tuhaf bakarlar acaba ki? Çözemedim yani.
Şöyle göstereyim size de vatandaşları. Pek de dikkat çekmeden göstereyim. İşte öyle arkadaşlar. Neyse ben videomuzu sonlandırayım. Yavaş yavaş. Ben kendi başıma takılayım böyle ya, ne yapayım. Arkadaşlar izlediyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her videomuzda söylediğimiz gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet. <clears throat> Arkadaşlar, mahalleye geldim. Otobüsten indim. İzlediğiniz gibi yolculuğumdan da bir kısım izlettim sizlere. Otobüste yolculuk böyle geçiyor. Tabii ben bir yirmi dakikada falan anca geldim. Size kısa bir bölümünü izlettim. Şimdi evimize doğru yürüyoruz. Ve yol çalışmaları var mahallede. Gördüğünüz gibi bütün her yeri kazmışlar. Gölgem. Gölgem benim. Enteresan bir şekilde her tarafı kazdılar. Bayağı karanlık mahallemiz gördüğünüz gibi. Oo, üşüdüm. Bizim bu taraflar biraz yüksek, daha çok soğuk. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Evet, eve doğru ilerliyoruz. İnşallah depo dolmaz. Depo dolmaz nedir ya? Hafıza dolmaz. Şöyle eve kadar olmasa da binanın önüne kadar beraber gidelim. Şöyle etrafı göstereyim sizlere. Klasik binalar işte bildiğiniz. Şöyle yığıntılar var etrafta. Oo.
Baya baya kazmış adamlar. Üşüdüm. Eve gideyim. Bakayım video çekecek arkadaşlardan biri müsaitse. Güzel bir de video çekeriz. Oyunumuzu da yükleriz. İnşallah. Üşüdüm. Bu arada düğünler başladı mahallede. Sazlar sözler susmuyor. Oo. Çocuğun birisi bağırıyor anne anne diye ya. Sokağın ortasında. Şu taraftan geliyor ses. Biz buradan sağa dönüyoruz tabii ki. Bu arada birisi geliyor. Bana bakmasın. Böyle tuhaf tuhaf insana bakıyorlar. Ben sevmiyorum onu. İyi, Allah'tan kimse yok buralarda. İşte bizim binamız göründü. Bizim bina burası. Burası işte. Hop, şöyle göstereyim. Bizde şu ışığı yanan dairenin üstü. Şu an ışıklar kapalı, evde kimse olmadığı için. Şu ışık yananın üst tarafı. Bizim oturduğumuz daire. Şurada bir köpek var bu arada. Evet. Evimize geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binaya girelim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.